CNR Holding CEO'su Sayın Cem Şen'e de teşekkür ediyoruz. Yine selamlama konuşmaları ve açılış konuşmalarını yapmak üzere GİMDES Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Hüseyin Kâmi Büyüközer Beyefendi'yi kürsüye teşrife davet ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Başbakan Yardımcım, misafir konuğumuz durumunda olan Malezya Bakanım ve World Halal Konsül'ün yönetim kurulu üyeleri, sektör temsilcisi kardeşlerim ve basın üyelerine bu toplantıya katıldıkları için teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Ve Allah'ın selamı, rahmetiyle selamlamak istiyorum. CNR Fuar firmasının sözcüsü kardeşimizi epey güzel bilgiler verdi. Ben tekrar etmek istemiyorum. Ben de 30 yıllık bir yolculuğun basit bir hikayesini özetlemek istiyorum. Bir Almanya ikametim esnasında bu konunun önemini tespit ettikten sonra Türkiye'ye döndüm ve bu konuda çok önemli çalışmalar yapılması gerektiğini öğrendim. Ve neticede o tarihlerden itibaren böyle bir yolculuğa çıktık.
Söyledim şeye.
Evet, uzun ve ince bir yol olmasına rağmen Rabbim gücünü, sabrını verdi ve bugünkü noktaya eriştirdik ki bu eriştiğimiz nokta bizim hayal edemeyeceğimiz kadar büyük bir olay.
Sayın Başkan kim? Sayın Başkan ve CNR Sen? Seni mi?
Elhamdülillah bugün bütün Türkiye'de ve bütün dünyada helal sertifikalama sektörü ayrı bir boyut kazandı.
Nerede o? Süleyman nereye gitti ya? Biraz geliyorum ben şimdi.
Bu işin tabii bayraktarlığını ben isterdim ki Türkiye yapmış olsundu ama yapamadı o zamanlardan. Malezya bu işin bayraklarını yaptı.
Harun abi şeyde ya.
Hatta İslam Konferansı Örgütü'ne ilk teklifi götüren Malezya oldu.
O diğer tarafa geçti
Ve ondan sonra çalışmalar başlatıldı ama devlet düzeyinde bu işler yürütülemedi. İslam ülkeleri devlet yapıları itibariyle neticede 57 ülkeden maalesef çok cılız bir sonuçla bir hareket yapıldı ama o da çok cılız olduğu için de bütün dünyayı ihata edemedi. Biz özel sektör olarak ama gönlümüzü verdiğimiz için bir bürokratik anlayışın dışında tamamen amatör bir anlayışı hakim kıldığımız için bugün Türkiye'de elhamdülillah uluslararası platformda helal gıda konusunda söz sahibi olabilecek bir noktaya erişti. Buyurun, misafirlerimiz zaten bunu gösteriyor. Malezya'dan aldığımız ilk hamle işaretiyle başladık.
Standart dediğimiz konu, helal standart dediğimiz konu da Türkiye'de yepyeni bir şeydi. Onlardan tabiri caizse kopya aldık ve bütün hocalarımıza, teknik bilim kurulu üyelerimize bu taslağı gönderdikten sonra, ellerine verdikten sonra bizim onlardan daha da iyi olmasına çalıştığımız bir standardı oluşturduk. 2005 yılında başlayan bu resmi yolculuk 2008 yılında Malezya, Endonezya gibi helal sertifikalı ürün olmadan yurda ürünlerin girmediği bir ülkelerden akreditasyonlar aldık.
Ya bizim hocanın en kötü huyu bu.
Çünkü Türkiye'de henüz bu konuda hiçbir yeşil ışık yoktu.
Hazırlık etmiyor. Hazırlık yapmıyor sonuçta.
Resmi kurumlar olarak helal sertifika kurumu olayı yoktu ve sınırdan, yurt dışından helal logolu ürün girdiği zaman hemen gümrükten dışarı çıkartıyorlar. Yani helal logolu ürün Türkiye'ye giremiyordu. Hatta Japon heyeti biz ziyaretlerinde marketleri dolaşmışlar, hiçbir helal logo görmedik ürünlerinizde dediği zaman acı bir gülümsemeyle dedim ki maalesef mevzuatımız müsait olmadığı için logo yasağı var dedim, etiket logo yasağı var.
Hoca gene çarpıyor.
Çok şaşırdılar.
Ya var ya.
Ama elhamdülillah iyi niyet olduğu için Tarım Bakanlığımızda da iyi niyetli insanlarımız olduğu için bu dönemi güzel bir şekilde değerlendirerek geçirdik ve etiket yönetmenliğindeki bu sapıklık, yani çarpıklık düzeltilmiş oldu.
Hoca.
Elhamdülillah aşağı yukarı bir yıldan beri helal logolu ürünler Türkiye pazarlarında geçerli duruma geldi ve herhangi bir resmi müdahale olmaz duruma geldi. Elhamdülillah bugün 250 firmaya biz Türkiye'de ve yurt dışında sertifika verdik. Ve işin ilginç tarafı bugün Güney Kore bile bizden sertifika almış.
250 değil 350 ya.
Rusya bizden sertifika almış bir pozisyona geldik.
Çok.
Bugün 350 firmanın aşağı yukarı Türkiye piyasasında 5000 çeşit ürün GİMDES'in sertifikasıyla dolaşıyor. 2009 yılında sertifika vermeye başladığımızdan beri, bu bir yıldan beri artık logolarımız da yurt dışında zaten kullanılıyordu.
Bak hocam. Çok kötü ya. Ya çok kötü yani. Kötü. Sevmiyorum işte.
Yurt içinde de kullanılır duruma geldiği için bugün gayet iyi bir noktaya geldi Türkiye olayı. Neden? Çünkü zaten Türkiye bütün konuların liderliğini yapmak zorunda olan bir ülke. Tarihi misyonu bunu emrediyor. Bu misyonun sebebiyle de bu konuya da öncelik vermesi gerekiyor. İnşallah bundan sonraki çalışmalarda daha da hız kazanarak Helal sertifikalı ürün talebinin karşılanmasında çok önemli bir rol oynar. Şimdi bakın, potansiyel 860 milyar dolar sadece helal gıda konusunda. Diğer misyonlar, sektörleri de içine koyduğumuz zaman neler? Mesela kozmetik, sağlık ürünleri, hatta hizmet sektörleri hepsini değerlendirdiğimiz zaman 2,5 trilyon dolarlık bir potansiyel. Peki bu potansiyelin neresindeyiz diye bir soru sorduğumuz zaman çok acı bir sonuç, cevap almak durumundayız. %14 durumunda. Şu anda gerçekleşme, yani talebin karşılanması veya da talebin yerine gelmesi.
Ah hoca ya.
Çünkü biz talebi hesaplarla nereden başladık? Ne yazık ki Yahudinin koşer sertifikasından yola çıkarak başladık.
Bilmiyorum ki.
Dünyada 250 milyar dolarlık bir yürüyen koşer sertifikalı ürün potansiyelini görünce onlar 15-16 milyon insan.
Abi ya. Abi belli bir şeye koymak lazım ya.
Burada 2 milyar insan var.
Konuşmanız.
Yuvarlaya yuvarlaya rakamları 2,5 trilyon dolarlık bir potansiyel önümüze çıktı.
Konuşma hazırlayalım. Adam onu okusun ya.
2,5 trilyon dolarlık. Ve bugün bunun %14'ü gerçekleşiyor.
Hı?
Bunu süratle arttırmamız lazım.
O şeyin yanındaki.
Neden? Çünkü kayıp bütün bu ihtiyaç şu anda Batı kaynaklarından karşılanıyor.
Arınç'ın yanındaki. Arınç, Bülent Arınç'ın yanındaki. Ah hoca.
Batı mantalitesine göre, Batı modernitesine göre hazırlanmış ürünleri Müslümanlar yiyor, tüketiyor. Halbuki bizim inancımız çok önemli. Biraz evvel Hoca Efendimiz çok önemli Kur'an-ı Kerim ayetlerini okudu. Biz rastgele dünyada yaşamak durumunda olan bir toplum değiliz. Dünyada dahi yeme içmemizin belli bir disiplinleri oluşması lazım. Helal ve tayyip şartlarda yiyip içmemiz ve ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekiyor. Ama maalesef bunun mekanizmasının yönetimi bizim elimizde değil. Bunu bir an evvel kendi yönetimimize çevirecek çalışmalara ağırlık vermemiz lazım. Biz özel sektör olarak, efendim, sivil toplum kuruluşları olarak devlet büyüklerimizden bize büyük bir destek vermelerini bekliyoruz ki bu konudaki eksiklikleri, açıkları bir an evvel kapatalım ve 2 milyar Müslümanın bu helal ve tayyip talebini iyi bir şekilde karşılayacak duruma gelelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun teşrif ettiğiniz için. Başta Başbakan yardımcım olmak üzere misafir bakanıma ve basın mensuplarına teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun.
GİMDES Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hüseyin Kami Büyüközer Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.